It's always special to play for a new club, and also it's a difficult task for me because I haven't played for like this type of pressure, this type of fans before, and but.
Harika bir atmosfer vardı diyebilirim. Çünkü gerçekten taraftarlarımızın yarattığı atmosfer çok güzeldi. Her zaman yeni kulübünüzle oynadığınız, yeni takımınızla oynadığınız ilk maç çok özeldir. Bugün de aslında benim için özel bir gün, özel bir gece oldu bu anlamda. Çünkü ilk maçınız sizin de bildiğiniz gibi. Zor bir görevdi aslında belki de. Çünkü benim adıma da bu tür atmosferde, bu tür bir statta, bu tür seyirciyle birlikte oynadığım ilk maçtı. Dolayısıyla zor oldu ama güzel olduğunu söyleyebilirim. Gün gün daha iyi olacaktır mutlaka ama kazanmak da tabii ki ayrıca mutlu ediyor. Demin de bahsettiğim gibi zor bir görevdi bugünkü maç. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi henüz sadece 3 ya da 4 antrenmanla takımla beraber olma fırsatı buldum. Ama arkadaşlarım çok iyi insanlar, çok iyi takım arkadaşları. Beni içine çok kolay aldılar. Aslında bu gruba dahil olabilmek çok kolay oldu benim adıma. Dolayısıyla bununla işleri kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Saha içerisinde iletişimimiz de gayet iyi oldu. Birbirimizle uyumumuz da çok iyi oldu. Herkes neredeyse İngilizce konuşuyor. Dolayısıyla saha içerisinde çok iyi ve güzel bir iletişim kurduğumuzu söyleyebilirim. Hocamız da aslında maçtan önce bu tür maçların, her maçın çok zor olduğunu ifade etmişti. Öyle de oldu aslında. Her maç zor. Kendi özelinde %100'ünüzü vermediğinizde, %100'ünüzle gitmediğinizde her maçın çok zor hale geldiğini biliyorsunuz. Rakibinizin kim olduğundan çok bağımsız aslında bu. Büyük takımlarda oynayabiliyor olabilirsiniz. Görece küçük takımlarda oynuyor olabilirsiniz. Her maçın kendi içinde zorluğu var ama önemli olan 3 puan alabilmek, galibiyeti alabilmekti. Bugün de öyle oldu. Bizi de çok mutlu etti. Daha önce aslında ilk geldiğimde verdiğim röportajda da hedefim Manchester United'da oynamak olduğunu ifade etmiştim ama şunu şöyle ifade edebilirim. Burada her maçı iyi oynayıp, her maçta başarılar kazanıp, hepsini kazanıp sonrasında kupalar kazanmak istiyorum. Yani en büyük hedefim bu.